Herkese iyi akşamlar. Grup e, seansındayım. Katılanları görüyorum. O yüzden hemen başlıyoruz. Gruptakiler de başlıyor. Herkese şimdiden şifa olsun. Rahat bir pozisyonda olun. Mutlaka sırtınızı bir yere yaslayın. İsterseniz uzanabilirsiniz. Ama uykuya dalmamak için başının arkasını destekle. Sizi kimse rahatsız etmezse çok iyi olur. Bulunduğunuz odanın ışığını da kısın. Çünkü az ışık ile bilinçaltı daha kolay bir şekilde görüntüleri, anıları açığa çıkaracak. Evet, hazırsanız başlıyoruz anne karnı şifası için. Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin derin nefesler al ver. Tüm bedenin gevşesin. Saç diplerinden ayak parmak uçlarına kadar iyice gevşe. Derin derin nefesler al ver. Her nefes alışverişte biraz daha gevşiyorsun. İşte böyle. Başındaki, kollarındaki kasların iyice gevşemesine izin ver. Harikasın. Parmak uçlarından ense köküne kadar gevşiyorsun. Derinleşiyorsun. Başın rahat. Nefes al ver. Ellerin, bacakların rahat ve giderek gevşiyor. Benim sesim sana rehberlik ediyor. Güvendesin. Nefes al, ver. Nefes alıp vermek güvenli ve kolay. Tüm kasların iyice gevşiyor. Her şey yolunda. Aynen öyle. Ben altıdan bire doğru geriye sayarken zamanda yolculuk yapacağız. Niçin dünyaya geldiğini öğreneceksin. Hayatının amacını fark edeceksin. Niçin dünyada bulunduğunu bileceksin. Annenden aldığın hisleri, duyguları fark edeceksin. Anne karnındayken işittiklerini hatırlayacaksın. Duyguları hissedeceksin. Bilinçaltın sana bu konuyla ilgili görüntüler gösterecek. Sesler duyuracak. Derin derin nefesler al, ver. Giderek derinleşiyorsun. İyice gevşiyorsun.
Tüm bedenin gevşeyerek uykun gelecek ama uyumayacaksın. Rahatlayacaksın, gevşeyeceksin. Nefesler al, ver. İyice gevşiyorsun ve gittikçe uykun geliyor ama uyumuyorsun. Her nefes alıp verdikçe daha çok derinleşeceksin. Saymaya başlıyorum. altı. Uzun, ince, derin nefesler al, ver. beş. Burnundan giren havayı hisset. dört. Aldığın nefesle karnın şişiyor. üç. İyice karnın havayla doluyor ve göğsünün şiştiğini fark ediyorsun. Hissediyorsun. iki. Aldığın nefesi ağır ağır verip derinleşiyorsun ve iyice gevşiyorsun. Şimdi bu zamanda sen doğmadan önce, dünyaya gelmeden önce, döllenmeden sonraki ana doğru yolculuk yapacağız. Her nefes alışverişinde iyice derinleş. Sen derinleştikçe bir veya iki çocukluk anın gözünün önüne gelebilir. Derinleş iyice, derinleş. Nefes al, ver. İyice gevşiyorsun. Sen doğmadan önce anne karnında olduğun ana doğru gidiyoruz. Senin doğumun olmadan önceye gidiyoruz. Niçin dünyaya geldiğini öğreneceksin. Amaç edindiğin bilgiyi bileceksin, hissedeceksin. Şimdi nefes al, ver. Nefeslerin doğal akışında olsun. Bu derinleşme devam ederken kollarının, bacaklarının gevşediğini iyice hisset. Kollarındaki tüm direnç boşalsın. Bütün kasların iyice gevşesin. Gevşemeye izin ver. Üst sırt, alt sırt tamamen gevşek. Kollarını hisset. Parmak uçlarına kadar bütün kasların rahat. Derine ve daha derine doğru giderek gevşe. İşte böyle akışta kal. Her şey yolunda. Bacakların, kalçaların, diz kapakların rahat. Gün boyu seni taşıyan bacaklarının gevşemesine izin ver. İyice gevşe, rahatla. Yolculuğumuz başladıktan sonra niçin dünyaya geldiğini, hayat amacının ne olduğunu, dünyaya gelirkenki hislerini hissedeceksin. Doğumunla ilgili duygularını anlayacaksın.
Şimdi dünyaya niçin geldiğini öğrenmek için geçmişe gidiyoruz. Biraz daha gevşemen için geriye doğru sayacağım ve ben beşten bire doğru sayarken bu yolculuk başlayacak. Ben sayı sayarken sen hem duygu hem de fiziksel olarak rahatlayacaksın, gevşeyeceksin. Aynen öyle. beş. Nefes al, ver. dört. Nefes al. Aldığın nefesi ağır ağır ver. üç, iki, bir. Gözlerin önüne mutlu bir çocukluk anın gelsin. Acele etme. Direnç gösterme. Aksın görüntüler. Zaman ver kendine. Evet, zaman ver. Görüntülerin ortaya çıkması için kendine zaman ver. Harika. İşte böyle. Eğer hiçbir görüntü gelmiyorsa sakın telaşlanma. Hafızada kayıtlı çocukluk fotoğraflarını hatırla ve o fotoğraflara bak. Ne giymişsin? İçinde bulunduğun fotoğraftaki zaman gece mi, gündüz mü? Fotoğrafta yalnız mısın? Fotoğrafta yanında birileri var mı? Ya da gördüğün anıda yanında birileri var mı? Gördüğün fotoğraf veya anıda sen içeride misin, dışarıda mısın? Evet, bekle cevapların gelmesini. İşte böyle. Gelen görüntülere bak ve hislerini hisset. Şu an neredesin? Gözünün önüne gelen görüntü ne? Görüntüde belki suyla oynuyorsun. İçinde bulunduğun anıda belki salıncakta sallanıyorsun. Belki arkadaşlarınla top oynuyorsun. Belki de okulun bahçesindesin. Bak bakalım bulunduğun yere. Gözünün önüne gelen o anıya bak. İyice bak. Gündüz mü, gece mi? Hisset içinde bulunduğun durumu. Üzerinde ne var? İlk aklına gelen görüntüleri takip et. Yüz ifaden mutlu mu? Mutsuz mu? Gördüğün anıda veya fotoğrafta ne hissediyorsun? Seviliyor musun o anda? Sevilmiyor musun? Yoksa o anı veya fotoğrafa bakarken utandığın bir an mı aklına geldi? Ya da dışlandın mı? Yalnız mı hissediyorsun? Bedenine gelen hisleri, duyguları fark et. Bu anları, bu çocukluk anlarını nasıl algılamışsın? Hangi duygudasın şu an?
Anlamak için acele etme. Kendine izin ver. Her şey yolunda. Bizim yolculuğumuz hala devam ediyor. Şimdi birazdan başka bir zamana, başka bir yere geçeceğiz. İyice gevşe. Derin derin nefesler al, ver ve rahatla. Şimdi yirmiden bire doğru sayacağım ve ben sayarken kendini güvende hissettiğin bir yere gitmeni istiyorum. Bu yer bir kumsal olabilir, bir orman yeri, bir dağın zirvesi de olabilir veya başka bir yer. Ama senin en sevdiğin bir yer olsun. Evet, şimdi gözünün önünde canlandır ve şimdi en sevdiğin yerdesin. Harika. Her şey yolunda. Güvenli olduğun yerde tam burası. Harikasın. İşte tamamen güvenli olduğun yerdesin şimdi. Tüm bedenin rahat ve gevşek. Huzurlusun ve giderek daha çok rahatlıyorsun. Evet, aynen öyle. Benim sesim sana rehberlik edecek ben saydıkça. yirmi. Şimdi rahatça oturabileceğin bir yer bul. Huzurlusun. İyice gevşe ve içine dön. Uzun uzun derin nefesler al ver. Sadece gevşe ve rahatla. Nefesler doğal akışında ve özgür. İçinde belki karmakarışık şeyler var. Ve sen bunları şu an salıveriyorsun. Bulunduğun yere bırakıyorsun. Tüm hücrelerin rahatlıyor. Derinleşmeye devam ettikçe benim sesimden başka bir şey duymuyorsun. Şimdi temas ettiğin yeri fark et. on dokuz. Hatta bu güvenli yeri burnunla kokla. İyice hisset ve etrafı capcanlı gör. on sekiz. Derin derin nefesler al. Dışarıdan gelen korna sesi, çocuk sesleri, merdivenlerden gelen ayak sesleri, trafik sesi, kedi köpek sesi ve başka sesler. Her şeyin yolunda olduğunu ve senin bu seyahatinde duyduğun her ses ve her şey benimle devam etmen gerektiğini hatırlatıyor. Güvende olduğunu hissettiriyor. Bedenin rahat ve gevşek. Derinleştikçe daha iyi hissedeceksin. Güvende olduğunu hissettikçe daha çok gevşiyorsun. Gerginliklerden uzakta, tamamen güvenli olduğun bir yerdesin. on yedi. Burası senin için güvenli. on altı. Nefesler özgür ve doğal akışında. İyice rahatla.
Daha çok gevşe ve bedenin giderek gevşiyor. Ve rahatla. Her şeyi bırak, serbest bırak. Belki üzerinde şu an bir ağırlık hissediyorsun. Belki bir hafiflik. Ama ne hissedersen hisset. Devam et gevşemeye, derinleşmeye. Güvendesin. Her şey senin kontrolünde. Derin derin nefesler alıp vermeye devam et. Birazdan anılar açığa çıkacak, görüntüler akacak. on beş, on dört, on üç. İşte böyle. Harika. on iki. Şimdi ilahi hattına omurganın ön yüzünde beyaz bir ışık olduğunu düşün ve bu ilahi hattına yüksek benliğini davet et. Ve bu yüksek benlik senin çevreleyen alanına gelsin, sana eşlik etsin. on bir. Her bir kalp atışında daha çok gevşiyorsun ve yüksek benliğin sana rehberlik ediyor. İşte böyle. Çok güzel, harika gidiyorsun. Ve tepende beliren bir şifacı ışığı var. Bu ışığın sana akışını hisset. Işığın parlaklığını duyumsa ve bırak ışık aşağılara doğru aksın. Yağmur gibi ışıklar yağsın üzerine. on. Bu koruyucu ışık seni baştan aşağı yıkasın. Tüm vücudundan aşağılara yağmur gibi ışıklar yağsın. Şifa veren ışık seni daha derinlere götürüp rahatlatıyor. Güvendesin. dokuz. Seni saran ışık topu iyice büyüdü ve her yerini sarmaladı ve ışıklar içindesin. sekiz. Işık seni daha derinlere götürdü. İyice gevşedin. Ve bu ışık topu bu akşam seni buraya getiren konuya doğru seni götürecek. Buna izin ver. Tüm bedenin rahat ve gevşek. Işık topu daha derinlere ulaştırsın seni. yedi. Bu şifa topu seni geçmiş zamanda daha derinlere doğru yolculuğa götürüyor. altı. Şimdi daha çok derine gidiyorsun. beş. Işık topunun içinde zamanda geriye gidiyorsun. dört. Sadece derin gevşemeye izin ver. Devam et ve iyice gevşe ve rahatla. Tüm görüntülerin açığa çıkmasına izin ver. üç, iki, işte böyle. Çok güzel gidiyorsun. Ve bir. Sen yolculuk devam ederken daha da derin bir gevşemede bulabilirsin kendini. Bu gevşeme anında kendine ait bir anıyı da gözlemleyebilirsin. Başka görüntüler de gelebilir. Aksın şimdi görüntüler. Bilinçaltın seni buraya getiren kök inancı açığa çıkaracak ve konuyla ilgili anıyı, fotoğrafları gösterecek sana.
Evet, şimdi aksın görüntüler ve sadece ilk gelen görüntüye odaklan. Bak bakalım nasıl hissediyorsun? Şimdi belki mutlu, huzurlu çocukluk zamanındasın. Evet, harika. Evet, bak, odaklan görüntülere. Etrafta neler var? O anıda veya olayda birkaç gün önce olan özel bir olay var mı? Hatırlamaya çalış, hatırla. Gelen görüntülere odaklan ve orayı hisset veya deneyimle. Seninle beraber o anıda veya fotoğrafta kimler var? En sevdiğin oyuncak yanında mı? En sevdiğin kıyafeti görüyor musun? Veya hatırlıyor musun? Şu an anıda veya fotoğrafta neler dikkatini çekiyor? Cevapların gelmesi için biraz zaman ver kendine. Nefesler doğal akışında, özgür ve rahat. Evet, neler görüyorsun? Neler hissediyorsun? Cevapların gelmesi için kendine izin ver. Neler olduğunu anla. Çocukluğuna bak. Eğer çocukluğuna bakarken onun ihtiyacı olduğu bir takım şeyler aklına geliyorsa ona ver o ihtiyacı olan nesneleri. Bu bir belki top olabilir, bir oyuncak olabilir. Neye ihtiyacı olduğunu sorabilirsin kendi çocukluğuna. Evet, neye ihtiyacı varsa hayalinde onu canlandır ve birer birer kendi çocukluğuna ver ihtiyacını. Çok güzel. Ve çocukluğunun yüzüne bak. İhtiyaçları karşılandığı için gülüyor mu, mutlu mu? Evet, harika. İşte böyle. Yolculuğumuz hala devam ediyor. Şimdi daha ileri. Daha ileri gideceksin ve ışık topunla seyahat edeceksin. Evet, beşten geriye bire doğru saydığımda orada olacaksın. Evet, ışık topuna bindin ve gidiyorsun zamanda geriye. beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi üç dört yaşlarındasın. Neredesin bak? Neler oluyor? Bulunduğun yerde dikkatini çeken bir şey var mı? Hangi anın ortaya çıktı? Ne görüyorsun? Kendine zaman tanı. Annen nerede? Yanında mı? Baban nerede? Yoksa yanında kimse yok mu? Yalnız mısın? Ya da başka biri mi var yanında?
Ne hissettiğini anla ve fark et. Evet, işte böyle. Harika. Neler hissediyorsun? Duygunu fark et. Evet, her şey yolunda. Harika. Yolculuğumuz hala devam ediyor. Biraz daha geriye gideceğiz. Evet, şu an nefesler doğal akışında giderek gevşiyor ve derinleşiyorsun. Ben beşten geriye doğru sayarken daha derine gideceksin. beş. Tekrar ışık topunun içindesin. dört. Işık topu seni ana rahmine götürüyor. üç. Daha derin gevşe. iki. Daha çok rahatla ve bir. İşte oradasın. Doğumdan önceki o özel zamandasın. Dünyaya gelmeye birkaç ayın var. Anne karnında olmak sana neler hissettiriyor? Huzurlu musun? Gergin misin? Mutlu musun? Anne karnında hangi duygu durumundasın? Duygularını fark et, hislerini fark et. Belki dışarıdan gelen sesleri işitiyorsun. Belki annen baban ile konuşuyor. Sen anne karnında bunları duyuyorsun. Belki annen aile büyükleriyle bir sohbet içinde. Neler oluyor? Hislerine bak, dinle dışarıdan ses geliyorsa. Her şeyin farkına var. Neler duyuyorsun? Neler hissediyorsun? Anne karnındaki hareketlerini fark ede, fark et. Hareketlerini hisset. Kolların, bacakların suda yüzer gibi mi hareket ediyor? Bedenini duyumsa. Evet. Anne karnında yaşadıkların şu an sana neler hissettiriyor? Evet, işte böyle. Annen sen anne karnındayken neler hissetmiş? Bunları fark edebilmen için biraz daha duyumsa. Evet, hamilelikle ilgili annen neler deneyimliyor? Fark et ve hisset. Dünyaya gelme amacın ne? Kendin için mi geliyorsun? Yoksa sevdiklerin için mi buradasın? Ruh olarak bedene sahip olmak nasıl hissettiriyor sana? Anne karnında hareket etmek senin için nasıl bir duygu? Dünyaya gelmek için hazırlanmak nasıl bir şey? Kendine zaman ver ve hisset. Nefeslerin doğal akışında, nefesler özgür ve rahat. Neler duyumsadığını, neler hissettiğini fark et. Kendine izin ver. Kendine zaman ver. Zamanda geriye gittik ve sen bu mekanda, bu zamanda, bu tarihte hücre hafızandan bilgiler aldın. Neden geldiğini artık anlıyor ve biliyorsun. Eğer bir şey hissedemediysen kendine biraz daha zaman ver ve bekle. Birazdan bilgiler açığa çıkar. Sadece gevşe ve bekle.
Evet, nefesler doğal akışında, her şey yolunda. Evet, biraz daha bekle, görüntüler ve anılar ortaya çıkacak. Nefesler doğal akışında. Evet, şimdi görüntüler geliyor. Hisler açığa çıkıyor. İyice gevşe ve açığa çıkanları izle. Aynen öyle. Harikasın. Artık her şey açığa çıktı. Fark et, bedenlenmedeki amacın neydi? Öğrendin artık. Dünyaya gelmenle ilgili algılaman neler? Onları öğrendin. Evet, imajlar, duygular ortaya çıkıyorsa bekle, hisset onları. İmajların, duyguların ortaya çıkmasına izin ver. Seslerin, hareketlerin farkına varabilirsin. Şimdi annenin neler hissettiğini daha iyi anlıyorsun. Bir ruh olarak bedene sahip olmak sana şimdi ne hissettiriyor? Bu dünyaya gelmek için hazırlanmak nasıl bir duygu? Kendine zaman ver. Neler hissettin az önce? Buraya neden geldin? Bedenlenmedeki amacın neydi? Algıların neydi? Soruların cevaplarını almak için kendine biraz daha zaman ver. Evet, duyguların açığa çıksın. Hisset, hangi duygu durumundasın? Mutlu musun? Mutsuz musun? Kendi bebekliğinin hislerine tanıklık ederken kendine bir ihtiyacın olup olmadığını sor. Anne karnındaki bebekliğinin en çok neye ihtiyacı var? Evet, ifade et duygularını kendine. Belki de bu hisler, ihtiyaçlar annene ait. Hisset bakalım, bu hisler sana mı ait, annene mi? Annenin hisleri mi bunlar? Fark et ve duyumsa. İşte böyle, her şey yolunda. Artık biliyorsun cevapları. Evet, şimdi nefesler doğal akışında ve şimdi bulunduğumuz zamana geri geleceğiz. Geri gelmek için artık hazırsın. Beşten bire doğru sayarken şimdiki zamana geliyorsun. Beş, rahatlamış, gevşemiş bir haldesin. Dört, bulunduğun yeri hissediyorsun. Üç, el ve ayaklarını hareket ettir yavaş yavaş. İki, derin bir nefes al. Bedenini tamamen hissediyorsun. Oturduğun veya uzandığın yerdesin şu an ve bir, gözlerini nazikçe açabilirsin. Şifa olsun. Tüm yorukluk geri geldin. Kendini harika hissediyorsun şimdi. Evet. Herkese şifa olsun. Ee, Instagram'dan canlı yayın dinleyenlere de şifa olsun. Ee, ben şimdi Instagram canlı yayını kapatıyorum. Gruptakilerle konuşacağım. Ee, Instagram'dan herkese, katılan herkese iyi akşamlar.